Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünkü ben çiçeklerim dikenler tacını taçlarıyla sizlere baş başa bırakmak istiyorum. Bu çiçeklerim benim dikenler taçlarım çok açtı. Sizlere de göstermek istedim. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Şu beyazıma bakar mısınız? Gelin gibi. Çok güzel. Harika açıyor arkadaşlar. Şu güzellik. Beyazım şahane oldu. Şurada bir tane ebrulim var. Açmaya başlayınca ben de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnanın bakın kat kat açıyorlar. Üst üste. Bakın çok güzeller. Çok güzel açmaya başladı. Kış çok soğuktu. Donlar oldu. İçerideydi bunlar gerçi. Salonda ben tutuyorum bunları arkadaşlar. Salon camına günün 5 saati, günde 5 saat güneş ışığı geliyor. Güneş ışığından çok güzel faydalanmaları gerekiyor ve açmaları için. Bakın şahaneler. Şurada da sarım var. Sarı dikenler tacım arkadaşlar. Aslında çok daha koyu da o telefondan çok açık geliyor rengi. Çok koyu. Çok güzel açtı. Bakar mısınız? Şahane. Şurada bir tane daha var arkadaşlar benim. Bakın. Bu da çok güzel açtı. Size göstereyim dedim. Ne kadar güzel ya Rabbim Allah'ım, sen ne kadar güzellikler veriyorsun bizlere. Bu 12 ay boyunca çiçek açan bir dikenler tacı arkadaşlar. 12 ay boyunca sürekli çiçek açar. Yerini severse, toprağını severse, yerinden edip başka bir tarafa koymazsanız çok güzel size bol bol çiçekler veriyor. Şöyle. Toprağı da biraz geçirgen bir toprak olsun. Fazla bir şey istemiyor. Çünkü az bir, küçük bir yerde daha çok gelişim gösteren bir çiçek dikenler tacı. Böyle yumuşak, geçirgen bir toprağı var arkadaşlar. Ben uzun bir zamandan beri hep aynı saksılarda sadece yılda bir kere şey ekledim dibine.
Gübre çok az, çok az gübre ekliyorum. Ama her hafta muz sularıyla, muz kabuğu sularıyla suluyorum onları. Yumurta kabuğu sularıyla, kaynattığım yumurtanın sularıyla suluyorum onları arkadaşlar. Çok güzel açıyorlar. Kışın çok yaprak döktü. O kadar çok yaprakları vardı ki kışın çok fazla çiçeklenmedi. Baharda başladı çiçeklenmeye. Mayıs'ın başında başladılar bana. Şöyle güzel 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 bakar mısınız? Çok güzel oldular. Ben de dikenler tacının iki türü var. Bir Hollanda millisi var. Bir Tayland millileri var arkadaşlar. Şu gördüğünüz ince uzun yapraklı olan Tayland millisi arkadaşlar. Beyaz olan. Beyaz. Bir de şu sarı. Sarı da Tayland millisi arkadaşlar. Sarı da beyaz da bunlar Tayland millisi. Şu gördükleriniz Hollanda millisi arkadaşlar. Şunlar çok şeker. Ebruli ebruli bakın buradan daha çıkarıyorlar üstünden. Ne kadar güzel ya Rabbim Allah'ım. Ben çok mutlu oluyorum bunları. Sizlerle de paylaşayım dedim. Güneş. Çok güneş istiyor bunlar. Benim salonumun camı sabahtan akşama kadar 6'ya kadar güneş. Çok seviyorlar güneşi. Güneş olduğu zaman bunların açma zamanları. Gölgede kalınca hiç açmıyor. Hem yaprağını döküyor hem çiçek vermiyor. Hiç ben bunların yerlerini değiştirmiyorum. Biraz böyle başka bir yere alın. Yani cam değil, diğer camı alın hemen. Hemen yaprak döküyor. Böyle kel kalıyor. Bir tane var benim orada camda duruyor. Biraz da o çiçeğin benim çok fazla kesilip dağıtılmaktan ya da çoğaltılmaktan hiç yaprağı kalmadı. Yeni yeni yaprak çıkarmaya başladı. İnşallah o da düzelir. Şurada bir dikenler tacım da var, bakar mısınız? Şurada. Bu hibrit olmayan arkadaşlar. Bu normal dikenler tacı. Şu gördüklerinizin hepsi hibrit. Hibritleme. Bunlar hibrit. Tayland millisi de Hollanda millisi de onlar hibritle. Zaten yapraklarından da belli arkadaşlar, bakar mısınız? Ama bu herkesin evinde olan bir diken. Ama diken çiçeği yalnız bu ben 2 yıl oldu alalı. Çok küçücük bir böyle tüplerin içinde aldım ben onu. Küçücüktü, parmak kadar da. Böyle büyüdü ama hiç çiçek açmadı. Hiç açmaya da niyeti yok sanırım.
Hiç çiçeklenmedi. Durmadan böyle büyüdü gitti. Ama olsun, onu da seviyorum. İnşallah bir gün açacak. Şunlardan utanır da açar belki. Çok güzeller. Çok fazla büyük yerlerde olmuyor arkadaşlar. Çok fazla da toprak yoğunluğundan hoşlanmayan bitkiler arkadaşlar bunlar. Bunların besinlerine dikkat ettikten sonra ve topraklarına da dikkat ettikten sonra, yani çok da fazla sulanmaktan hoşlanmayan bitkiler. Mesela ben yazın, kışın bir ay sonra falan suluyorum. Bir ayı buluyor. Çünkü serin yer, çok serin yerde kalıyor. Serin yerde kaldığı için. Bakın, bakın buradan nasıl üstlerinden bile çıkarmış arkadaşlar. Ay çok seviniyorum. Çok güzeller. Nasıl bir görselliği var. Mesela yaz sulamaları, yazın sulaması. Yazın bakarsınız böyle parmağınızı. Parmağınızı şöyle, eğer çok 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 kuruysa. Mesela ben kurumasına müsaade edin. Kurumasına müsaade edin, ondan sonra sulayın. Ben sulama suyuna, mesela sulama suyuna değil de sulamadan önce ta diplerine, dip kısımlarına birer tane kesme şekeri. Her dibine bütün böyle dip kısımlarına sokuyorum, ondan sonra daldırıyorum böyle. Ondan sonra suluyorum. O şeker onların daha fazla çiçek vermesine, coşmasını sağlıyor arkadaşlar. Çok fazla coşuyorlar. Böyle çiçekleniyorlar. Çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Bunların üretimlerini göstermiştim sizlere. Ben diğer videomun linkini atacağım yukarıya. Oradan bakarsınız. Bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Onu da izleyin. Orada görünüyor nasıl ürettiğim. Şu ürettiklerimi gösteriyorum. Biraz sabır isteyen bir çiçek. Çok çabuk hemen dallanıp budaklanmayan, mesela sardunyalar öyle. Çok çabuk tutup hemen dallanıp budaklanıyor. Ama bakın diğer videomda göstermiştim. Bunları ben geçen sene bu zamanlarda küçücük bir dalından şöyle şu dalından alıp buraya, bunlara, şuraya aynen şöyle bak göstereyim. Bakın bunları da kışın işte size göstermiştim. Kışın aldığım bu.
Bu kışın aldığım, bunlar geçen sene bu zamanlarda, mesela Mayıs ayında ektiğim küçücük şöyleydi. Sonra bunların topraklarını ve saksı değişimini yapmıştım diğer videomda. Onu da göreceksiniz linkine bakarsanız. Şurada da var. Bunları 3 saksı yaptım. Bakın ancak bu kadar oluyor. Biraz sabır isteyen bir çiçek üretimi bu. Çok çabuk üretilmiyor. Yani kendimiz yaparsak evde çok çabuk şey yapamıyoruz. Ama çiçekçilerden aldıklarımız, mesela ben bunları çiçekçilerden aldım. Bizim semt pazarına gelen çiçek pazarına gittim. Oradan bunları aldım. Vallahi uygun fiyatlı aldım ben bunları. Mesela şu benim 2 yıllık. Şundan ikisi 2 yıllık. Şu bir yıl oldu alalı. Küçüktü. Bunu da kışa girerken aldım. Küçücüktü bu da. Bu da büyümüyor. Sanırım bir bodur. Bunun da bir bodur cinsi varmış. Büyümeyen bir de böyle uzayan cinsleri, büyükleri varmış arkadaşlar. Bir hibriti varmış. Bunlar hibrit. Hibrit olanlar arkadaşlar. Bunları yetiştirdim. Bu saksı, bu iki. Bir de şurada 3 saksı yetişti arkadaşlar. İşte alayım böyle getireyim yanlarına. Ancak bu kadar oldu. Biraz emek ve sabır isteyen bir çiçek. Daha çiçekleri yok. Çiçekleri yaprak çıkarıyor. Ama bayağı bir büyüdü. Bayağı bir büyüme gösterdi arkadaşlar. Ben de sabırla bekliyorum onun açmasını. Şurada bir güzelliğim daha var. Bakın arkadaşlar, bakar mısınız? Bir tanecik bana güldü. Bakın, bu da yeni bir dost, yeni bir arkadaş bana. Yeni geldi. Yavru ağzı açıyor ve iri bir çiçekli diye seçtim bunu ben. Şurada bakar mısınız? Bakın yeni çiçekleri geliyor. Gelince bol çiçekliydi bu. Döktü kendini. Şimdi yeni yeni çıkarmaya başladı. Yerine de yeni alışmaya başladı. Çok güzeller arkadaşlar, bakın. Çok sabır isteyen bir çiçek. İnşallah bu dikenler tacım da açacak. Bu yerli dikenler tacı. Şöyle göstereyim. Çok güzel arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.